Davaya müdahil olmak isteyen avukatlar salon çok küçük diyerek erteleme e, talep etmişti.
Evet, evet,
Ne anlam vermek gerekir? Yani yirmi dört Ekim'de, hani belki çok ileri bir okuma olacak ama ertelenme olmasın, herhangi bir e, bahane de olmasın ya da vesile olmasın ertelenme için.
evet.
Olumlu olumsuz o kısma girmiyorum ama bir karar çıksın, gereken neyse salon dahil bu sağlansın tedbiri midir e, bu? Ya da ne okumak lazım sizce?
Evet, e, neden e, büyük salonun gerekçesi? Şimdi e, çok fazla katılımın e, söz konusu olabileceği duruşmalar, taraflar büyük salon e, talebinde bulunabiliyor. Taraflar büyük salon isteğinde bulunmasa da mahkeme de e, katılım çok fazla olabilir düşüncesiyle e, kendi duruşma salonunun dışında e, büyük bir salon e, isteğinde bulunabiliyor o duruşmaya e, tahsis edilmesi için. E, şimdi C H P ile ilgili e, bu kurultay konusundaki ceza davası, e, hukuk davalarına çok fazla katılım var. E, çok fazla katılım olunca da bizler de gittiğinde gördüğümüz manzara, e, herkes itiş kakış, omuz omuza, e, salona girilemiyor, sağlıklı bir şekilde söylenenler e, duyulamıyor, e, ifade edilemiyor, e, nelerin nasıl yazıldığı dikkat edilemiyor, kontrol edilemiyor ve sağlıklı bir e, duruşma ortamı yapılamıyor. Bu nedenle e, burada katılımın çok fazla olması düşüncesi nedeniyle büyük bir e, salon isteği. E, bunu başka bir anlam çıkarmamak lazım. Katılımın çok fazla olma düşüncesi ve adil bir e, yargılama ortamının sağlanması. E, burada insanların e, omuz omuza, itiş kakış, e, salona giren giremeyen gibi bir tablo e, ortaya çıkmaması e, şeklinde e, mahkemenin e, geniş bir salon e, da duruşmayı gerçekleştirme iradesi. Buna acaba dava red mi olacak, kabul mü?
Çok anlam yüklememek lazım diyorsunuz. Peki çok kısaca ne bekliyorsunuz?
E, Yani e, şimdi e, birleştirme yönünde bazı adımlar var davada. E, İstanbul'dan
Neyle bile, neyle birleştirme Ömer Bey?
e, şimdi birkaç dava var aynı konuda, birkaç davayla ilgili birleştirme konuları var. Ama e, bilebildiğim e, Lütfü Savaş'ın açtığı davanın Lütfü Savaş'ın partiyle ilişkisi kesildiği için artık reddedilmesi gerektiği. Çünkü E, bir davayı açan kişinin dava bitene kadar, bunlar şahsın hukukuna ilişkin davalar, e, o dava açtığı yerle hukuki bağının sürmesi lazım. Hukuki bağı sürmüyorsa artık o davanın yürütülmesinin dayanağı kalmıyor. Ancak bu konuda dava açan sadece Lütfü Savaş değil, e, Lütfü Savaş dışında da açılan, birleştirilen, birleştirilme isteği olan davalar var. Onlar e, şu an mahkemede ne durumda onu bilmiyorum. Ancak Lütfü Savaş özelinde konuşabilirim. Lütfü Savaş'ın partiyle hukuki bağı kalmadığı için e, o dava reddedilecektir. Bu şuna benzer Gizem Hanım. Örneğin hep bu örneği veriyorum. Şahsın hukukunu bizi izleyenler daha net anlaması için bir boşanma davasını düşünün. Davacı veya davalı birisi ölürse o dava devam eder mi? Boşanma yönünden devam etmez, dava artık boşanacak bir durum kalmaz. Dava reddedilir. Ee, bu şekilde burada da e, hukuki bağ ortadan kalktığı an dava yürütülmez. Bu şahsın hukukuna ilişkin dava olduğu için e, bir başka şekilde
Peki Ömer Bey, on beş Eylül'deki duruşmada da Lütfü Savaş C H P üyesi değildi. O sırada reddedilmesi gerekmez miydi?
mahkemeye o bilgiler sunulmadığı için, bakın o günkü duruşma tutanağı elinizde ise mahkeme Lütfü Savaş'ın parti ile hukuki bağının devam edip etmediğinin de sorulmasına diye ara kararı verdi. Dolayısıyla o iddialar sonrasında mahkeme o ara kararını boş yere vermedi. Şimdi ona bakacak. Ama dediğim gibi bu davaları açan sadece Lütfü Savaş değil, diğer yönlerine de bakılacak. Ee, şimdi mahkeme e, gerek İstanbul'da gerek Ankara'daki kongre ve kurultaylarda çağrı yapan, oy kullanan ve sonuçlanan e, bütün e, bu hususların da e, seçim kurulundan e, getirtilmesini, partiden istenilmesi yolunda karar da verdi. Onlara da bakacak ama e,
Peki.
en çok ertelenecektir e, ya da ya da reddedilecektir.
Hı hı.
Ben hiçbir şekilde C H P aleyhine bir karar çıkacağı e, inancını taşımıyorum. Her türlü hukuksuzluğu yaşamamıza rağmen.
Peki.